Ya koskoca Levent Hoca. O manyak Halil'e benzer mi? Feriha avaz avaz gelince adam istenmediğini anladı, vazgeçti.
Ay Mehmet, adama karşı babana eziklettin. Adam çekti gitti. Sen hala neredesin?
Ya babama karşı ben mahcup oldum ama.
Hani nereden biliyorsun adamın kendi canını düşünüp de bu olaydan sıyrılmadığını? Hem zaten her seven ille evlenecek diye bir şey yok. Ne bileyim, belki adam evliliğe karşıdır.
Levent Hoca delikanlı adam. Gözümün içine baka baka seviyorum dedi. Baştan niyeti ciddi olmasaydı lafı evirip çevirmez, ben evlenecek adam değilim derdi. Feriha'nın çirkefliği bozdu her şeyi.
Ay git bir daha yakasına yapış, tamam mı? Ne diyeyim? Hayır hadi Feriha'yı zorladınız diyelim evliliğe. Hayır koskoca Levent Hoca'yı nasıl zorlayacaksınız bilmiyorum. Yatıyorum ben. Tamam.